Bomba gibi bir video ile karşınızdayım dostlar. Muhtemelen sizler bu videoyu izlerken ben Tayvan'a uçuyor olacağım. Çünkü Computex iki bin yirmi dört fuarına katılıyoruz ve oradan sizlere en güncel teknolojik içerikleri paylaşıyor olacağım. Şimdiden takipte kalın. Ama gitmeden Levon kardeşiniz sizlere bir combo patlatmaz mı? Tabii ki de patlatır. Bakın itopya nokta com işbirliğiyle sizlere üç tane efsane fiyatlı sistem hazırladık. Ve her biri birbirinden güzel donanımlara sahip, tek tek değiniyor olacağım, hiç merak etmeyin. Ama bununla da yetinmedik ve yine takipçilerimizden birini sevindirelim istedik. R T X dört bin altmış sistemi içinizden bir arkadaşa da hediye edeceğim. Yine kendi bütçemden karşıladım ama sağ olsun İtopya'da bana her türlü desteği sağlıyor. O yüzden kendilerine de teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi hediye için yapmanız gerekenler çok basit. Videoyu izle, beğen ve videonun altına muhakkak yorum yap. Ayrıca bu videoyu herhangi bir sosyal medya hesabında herkese açık bir şekilde paylaş. Bu kadar basit. Başka da bir şey yapmana da gerek yok. Umarım ihtiyacı olan bir kişi yine kazanır. Ve şunu belirtmek istiyorum. Haziran'ın dokuzunda İstanbul'a dönüyor olacağım. Onu gibi de hediyenin sonuçlarını açıklıyor olurum. Şimdi geliyorum hazırlamış olduğumuz sistemlerin detayına. Toplam stok altı yüz yirmi adet ama sırasıyla sistem sistem ilerleyeceğim. İlk olarak R T X dört bin altmış ekran kartlı modelden başlıyorum. Asus'un Dual serisi, serin çalışan ve sekiz gigabayt G D D R altı belleklerin yer aldığı bu ekran kartımızla beraber Prime A altı yüz yirmi M K anakartını kullandık. Micro A T X standardındadır. altmış dört gigabayt bellek desteği var. N V M E M iki slotları hepsi mevcut durumda ve bu anakartla beraber biz bu sisteme Ryzen beş beş bin altı yüz işlemcisini taktık. dört nokta beş gigahertz hızlara erişen altı çekirdek ve on iki izlekli fiyat performans kralı bir işlemci bulunuyor yani sistemde. Bunun dışında G-Skill'in on altı gigabayt dual üç bin iki yüz megahertz RAM'leri var. Depolama olaraksa Western Digital'in Green serisi beş yüz gigabayt kapasitede N V M E M iki S S D'sini taktık. Kasa olaraksa Game Booster'ın mesh ızgaralı, hava akışının üst seviyede olduğu, temperli camlı, R G B fanlarının yer aldığı ve beş yüz elli wattlık seksen plus güç kaynağının takılı olarak geldiği modellerinden biri yer alıyor. Fiyat performans seviyesini korumak için bence gayet makul bir kasaya. Geliyoruz peki stok ve fiyat bilgisine. R T X dört bin altmış ile oluşturduğumuz bu sistemin toplam stoğu beş yüz adet arkadaşlar. İlk yüz elli stoğun onar tanesi mağazalarda olmak kaydıyla yüz yirmi tanesi web satışına açılacak ve fiyatı on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L olacak. Kalan üç yüz elli stok ise on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den devam edecek. Yani bin T L'lik bir fiyat farkına uğrayacak. Bence yine de kaçırılmayacak bir fırsat benden söylemesi. Genelde R T X dört bin altmış ekran kartı ile yirmi bin T L bandında işte on iki bin dört yüz F işlemcisi falan yapılıyor. Fakat Ryzen beş beş bin altı yüz kullandık biz ve daha uygun bir fiyata da ayarladı İtopya sağ olsun. Şimdi geliyoruz Sıradaki ekran kartımıza, o da ne oluyor? R T X dört bin altmış Ti. Yine Asus'un Dual serisi sekiz gigabayt belleklerin yer aldığı R T X dört bin altmış Ti'dir bu. Anakart tarafında dört bin altmışta yer alan modelin birebir aynısı var. A beş yüz yirmi M K. Fakat işlemci olarak dört bin altmış Ti'de Ryzen beş beş bin altı yüz X kullandık. beş bin altı yüz ile beş bin altı yüz X arasındaki en büyük farklardan bir tanesi frekans. Yani işlemcisi yaklaşık iki yüz megahertz daha yüksek frekanslarda çalışabiliyor. Bu da oyunlarda F P S'e katkı sağlıyor. Bellek tarafında yine on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz Corsair RAM'ler var. Depolama Western Digital beş yüz gigabayt N V M E M iki S S D. Ama orada kullandığımız kasa Bitfenix'in R S modeli dahil olarak altı yüz wattlık seksen plus sertifikalı güç kaynağı da barındırıyor. Şahsen bu üç farklı sistem içinde en beğendiğim kasa Bitfenix R S gerçekten. Boyutuyla falan sıvı soğutma desteğiyle benim çok hoşuma gidiyor. E geliyoruz tabii ki de fiyat kısmına. dört bin altmış Ti'li sistemimizden yüz adet stok olacak ve fiyatı yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bence yine kaçırılmayacak bir fırsattır. E şimdi geliyoruz son ekran kartına, o da bildiğiniz bonus oluyor. R T X dört bin yetmiş Super. on iki gigabaytlık G D D R altı X belleklere sahip ve iki K oyun canavarı olarak adlandırdığım Asus'un Dual R T X dört bin yetmiş Super ile beraber Asus Prime A altı yüz yirmi M K anakartı var ve bu anakartla beraber A M D'nin Ryzen beş yedi bin beş yüz F değil yedi bin altı yüz işlemcisini takmış durumdayız. Ki yine yedi bin beş yüz F ile en büyük farkı frekans oluyor arkadaşlar. Frekans farkı ciddi anlamda F P S'e çok katkı sağlayan unsurlardan bir tanesidir. E yedi bin altı yüz işlemci olduğundan ötürü tabii ki de sistemimizde D D R beş bellek var. Orada on altı gigabaytlık bir RAM kullandık. beş bin iki yüz megahertz'te frekansa sahip. Depolama olaraksa yüksek okuma yazma hızlarını destekleyen M L D'nin M beş yüz Ultra'sı var ve beş yüz gigabayt kapasitede. E bu sistemde de kullandığımız kasa PowerBoost'un yedi yüz elli watt seksen plus bronz sertifikalı mesh panelli kasası. E tabii ki de burada stoğumuz biraz az çünkü çok bulamadık stok. Fakat benden size söylemesi Haziran ayında hazır olun. Nasıl böyle kafiyeli oldu değil mi cümle? Kafiye. <laughs> Neyse, dört bin yetmiş süperli sistemde ise toplam stoğumuz yirmi adet ve işlemciden ötürü fiyatı ise otuz altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Burada da şimdi hemen bazı alsatçılar hemen yorumlara gelecek. Ya otuz iki yedi yüz elliye bilmem kim çıkmıştı da daha önce işte otuz altı dokuz yüz doksan dokuz pahalı. Kardeşim siz o sistemi otuz iki bin yedi yüz elliye alıp internette kırk beş bin liraya ilanı açtınız. O yüzden alsatçıların yorumlarını es geçin güzel kardeşlerim. Benden size söylemesi, bu donanıma sahip dört bin yetmiş süperli sistemin fiyatı otuz altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye bence gayet iyi. Alsatçılara gidecek sistem yapmaya da hiç hevesim yok. Son kullanıcı yararlansın. Bu kadar basit. Neyse, tüm üç sistemimizde gördüğünüz fiyatlarını ve stoklarını da belirttik. Şimdi ana inceleme sistemim olan en çok stoğa sahip R T X dört bin altmış sistemimizin oyun testlerine geçiyorum.
Geldik C S iki sıfıra. Nerede bu? Hop. Anam iki kille başladım. Ortalama yüz altmış yüz seksen F P S civarında seyrediyor. Şunu alır mıyız yoksa arkamdan beni patates ederler mi? Neyse Yusuf Yusuf. E, C S'de Full H D'de sistem çok yüke girmiyor arkadaşlar. Oy dört kill aldım. Hani ekran kartı yüzde yetmiş yüklere erişiyor. Ve e, sıcaklığı elli üç derece, bayağı serin. Onu bir defa belirteyim. doksan watt güç tüketiyor. Ya şu herif paso beni öldürüyor ya. Yeter be. Herif harbi çıldırttı beni. Neyse devam edelim. İşlemci deseniz dört bin dört yüz elli megahertzlerde elli sekiz watt güç tüketimlerine çıkmış. Allah'ım bildiğin ablukaya aldılar. Devam edelim bakalım. Var mı şurada birileri? Yani yüz altmış yüz yetmiş siz ayarları düşürürseniz daha yüksek F P S'ler alırsınız. Zaten bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. O yüzden çok anlatmaya gerek yok. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar oyunları. C S'de değerleri gördünüz zaten diyorum ve sistemi yüke sokan oyunlara ben geçiyorum. Geldik Warzone'a. Full H D ayarlarda oynuyoruz arkadaşlar. Tabi Yusuf Yusuf olmazsak iyidir. Ve kalite modunda açtım. Ayarları da söyleyeyim sizlere. E, gördüğünüz gibi ekran kartı yüzde doksan dokuz yüklerde ve elli sekiz derece sıcaklıklarda oldukça serin çalışıyor. Neyse devam edelim. İşlemci deseniz yüzde yetmiş dokuz yüklere çıkıyor Ryzen beş beş bin altı yüz ve seksen seksen iki derecelerde. Bu da gayet normal. Stok bir fan var sonuçta arkadaşlar. Ee, bakalım etrafta kimse yok ulan. İnşallah beni patates etmezler. Bari bir kill alayım şu oyunda ya. O da kısmet olmayacak herhalde. Yalandan sıkayım da yerimi belli edeyim. Fakat verdiği F P S'i görüyorsunuz. Full H D'de yüksek ayarlarda yüz yirmi F P S ortalama değerler sunuyor. Bence gayet güzel. Burada var mı? Yok. Oyunları hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Ee, çünkü vakitte kaybetmek istemiyorum. Farklı, daha da sistemi yüke sokan oyunlara doğru geçeyim. Allah! Oley be! Sonunda birini öldürdüm. Aa, beni patates ettiler. Neyse Warzone'u burada kapatıyorum ben. Geldik D L S S Frame Generation'ın bulunduğu Spider-Man'e. Yine bin dokuz yüz yirmi bin seksen piksel yani Full H D çözünürlüğündeyiz. Altta Frame Generation açık ve D L S S kalite modunda. Grafik ayarlarımız neymiş? Very High'da arkadaşlar. Göstergeyi açıyorum. Kaldığım yerden ölmez, sağ kalırsam devam ediyorum. Bakın yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk F P S. Abi muazzam iyi ya. Şunu, şulan şunu bir al, Q dedim. Heh. Hoppa. Oh yeah. Bakın ekran kartı yüzde doksan küsür yüklerde. Anam nereye atlıyordum la ben? yüzde doksan yüklerde elli dört derece. Harbiden buz gibi çalışıyor. Güç tüketimi doksan küsür wattlarda. Zaten bu kartların power limiti yüz on beş watt civarında arkadaşlar. Q diyelim.
Alamadık de hadi. Hadi oley. Aynen. İşlemci deseniz yine seksen dereceleri görüyor. Bu da gayet normal. Ee, sonuçta e, stok bir fanımız var arkadaşlar. O da yüzde doksan yüklere de erişiyor. Sonracıma dört bin dört yüz elli megahertz frekanslar, frekanslarda Ryzen beş bin altı yüzün zaten en büyük avantajlarından biri de buydu. Yüksek frekans hızlarına erişmesiydi. altmış altı altmış sekiz wattlara da çıkabiliyor. Yani totalini vurduğun zaman <laughs> iki yüz watt anca görüyor bu sistem arkadaşlar. Neyse, Spider-Man'de de Very High ayarlarda ve Full H D'de neydi? Ortalama yüz kırk F P S D L S S ile alabiliyorsunuz diyorum ve Cyberpunk'a geçiyorum. Son oyunum Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Bakın Full H D ayarlarda Ultra ve D L S S Auto modda arkadaşlar. Şöyle hemen aksiyona girelim. yüz on F P S'leri görüyoruz. Allah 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 Allah. Ulan nerede merdiven? Heh, şöyle bir X diyelim. Cam basalım. E lan mermi niye gitmiyor? Aa, herif sağımdaymış. Bak, ekran kartı yüzde doksan yükleri çıkıyor. D L S S'te kaynak kullanım biraz düştüğü için böyle. Ee, yani Ryzen beş bin altı yüz öyle dar boğaz yapacak bir işlemci değil. Benden size söylemesi. Ama yine de işlemci yükü çok yüksek. yüzde seksenlere çıkmış durumda. Sıcaklıklar yine aynı. seksen seksen iki derece. Şöyle şarjörü değiştirelim. Ekran kartı deseniz altmış iki derece anca harbiden buz gibi çalışıyor abi. Yani R T X dört bin altmış dual kartlar hem düşük güç getiriyor hem de, e, buz gibi de çalışıyor. Zaten kartın power limiti yüz on beş watt'tı. yüz on dört, yüz on beşleri rahatlıkla görüyoruz arkadaşlar. Aldığımız F P S de yüz yirmilere yer yer yüz otuzlara vuruyor. Gayet başarılı. Yani üst seviye grafiklere sahip oyunlarda da güzel yüksek F P S değerleri sunabiliyor bu sistem. Bütçesi kısıtlı olan arkadaşlar bence değerlendirsin diyorum ve oyun testini burada sonlandırıp genel değerlendirmeye ben geçiyorum. Evet dostlarım, R T X dört bin altmış ekran kartına ve Ryzen beş beş bin altı yüz işlemciye sahip sistemimizin oyun değerlerini gördünüz. Özellikle Ryzen beş beş bin altı yüz işlemciye sahip olduğundan ötürü sunmuş olduğu performans bence çok güzel. Serinlik tarafında da kart zaten takdirimi kazandı. Yani yetmiş dereceyi görmedim bile hiçbir oyunda. İşlemci tabii ki de stok bir fan barındırdığından ötürü ısınıyor. Hatta diğer modellerde de aynı şekilde. Benim önerime de gelecek olursak tüm bu sistemler için eğer bütçeniz yetiyorsa bence bir hava soğutma, kule tipi hava soğutma alın. Çünkü A M D'nin hem Ryzen beş bin serisi hem de yedi bin serisi işlemcileri biraz ısınıyor ne yazık ki. Neyse, sonuç olarak geldiğimizde fiyatları tekrarlıyorum. R T X dört bin altmışlı olan on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den, yine tabii ki açıklamaları okuyun. dört bin altmış Ti'li olan yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L ve yirmi stoğa sahip olan R T X dört bin yetmiş Super'li sistemimiz ise otuz altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L olacak. İhtiyacı olan kardeşlerimiz ve ailelerimiz bence kaçırmasın. Son olarak hediyeyi de hatırlatmak istiyorum.
Bu yanımda görmüş olduğunuz sistemi içinizden bir arkadaşa hediye edeceğim. Ve tek talebim videoyu izle, beğen, yorum yap ve sosyal medya hesabında herkese açık bir şekilde paylaş diyorum. Ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Haziran ayına dediğim gibi hazırlıklı olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.